Hoş geldiniz arkadaşlar, sefer getirdiniz.
Eee.
Bu özürlünün ne dediğine bakmayın, arkadaşının iki tane abonesi var. Sikmişim arkadaşını. Hemen başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bir de hileli indirdim. Affedin. Ya sus ha! Böyle işte arkadaşlar. Orospu bir sussa.
Ha, giriş müziği aşırı boktan değil mi?
Hemen bir voltatik oluşturak. Hemen saldırak arkadaşlar. Arkadaşların yanında durmuş bu.
Evet.
Hemen şöyle bir yerleri alalım ya. Tamamdır. Burası iyidir. Böyle voltatiğimizi aldık şimdi. Oy. Hacı hacı yemek geldi deli deli. Dakikada sikeriz tamam. Oy orospu evladı. Bu kadardı. Şimdi ananın nikahı. Sonunda. Sokağımın adı Tenha. Kan. Oy götü yanlış gelemez orospu. Aman kodumun çocuğu. Lan buraya. Gelemez, gelemez götü. Gelemez. Koca götlü kambur.
Mol tatikler. Yağlayın.
Fivas, Fivas.
Geri çekilin. Le Kürdistan şeridi diye bir şarkı var arkadaşlar. Ben şarkının ta Kürdistan diye bir şey yoktur. Yaşasın ülkücü gençlik. Ananı sikim Abdullah Öcalan, ananı sikim P K K. Bu kadar. Neyse şu eşek sıpasını iki dakika.
Yavvama kafası.
Haram kafa. Şuradan alalım. Arkadaşlar görüyor musunuz şimdi? Bir klancı da şey yazmış, demiş ki şu oyunu oyunu oyna. Tani gelisan. Göt. Bir arkadaşımız şey yazmış, şunu şunu oyna yazmış. Ben oyunlar oynamıyorum kardeşim, bir de içinde resim yok. Hemen geldi. Hoppa. Klanın adı Tenha.
<laughs>
Bu kadar yeter, siktire gidelim şimdi. Eşek sıpası vurdun mu? Alalım alalım götten siken. Arkadaşlar hadi.
Ya kuzgun sen de benim kopyamsın ya. Ya siktir yavrum. Hemen
dört dakikada ettik arkadaşlar.
gönderdim. Eyvallah. Evet kanka.
Şimdi yüksek şeyine geldi bu. Allah'ım. İkinci video gelecek. Bu ne? Barfi Urfa hoş bekir.
Alo? Sen kimsin ya?
Yaylalar yaylalar. Ha şimdi böyle sopalı adamlar geliyor. Bilin burayı. Çok kez bitirdim ya burayı. Şu iki madenci de gelsin öyle hemen. Açım. <clears throat> Büyük grifonumuz var burada.
Alo? Sen kimsin ya?
Elitimiz var arkadaşlar. Şimdi elit çocuklarız.
Amına koyayım gel sen. İstesem sana baş ederim.
Sektir lan.
Takviye mi geldi?
Bir dakika, telefonum çalıyor. Alo. Alo. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya asıl? Sen kimsin ya? Sen kimsin sen?
Helal lan sana orta tek.
Sen kimsin?
Lan ananı siktim şimdi.
Red Kit'i sikeyim öldüreyim mi?
Orospu evladı. Sen bizi öldürürsün ha anasını sikeyim.
Ya sen bir görüntülü gelsene.
Neyse biraz kazak.
Aa. Nasılım kanka? Kim ya? Evet. Dostum sen hayırdır Red Kit falan diyorsun? Sen hayırdır yani Red Kit falan diyorsun? Hı? Red Kit falan olmuyor bak ha.
İlk defa bunu kullanayım.
Red Kit falan olmuyor ha bak.
Lan amına kodumun çocukları ha. Ne orada bekliyorsun? Orospu evlatları.
Red Kit'i yedim yuttum ha. Red Kit'i yedim yuttum ha kardeş. Oo merhabalar.
Altın Spartan bize eşlik edecek bir şeyde.
La bebe sen kimsin?
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Yeni videoyu şimdi yükleyeceğim. Bay bay.